Bayramın ikinci gününde yine sizlerleyim dostlar. Hemen e, yüz lirayla başlayacağım. yüz lira iyidir. Değil mi? Yapıştır gelsin. Dün güzel bir kazanç aldık. İnşallah bugün de aynı şekilde olur. Harçlığımız çıksa yeter bugün. Evet, yüz lirada başarısız olduk. yüz elli liraya çıktık. Aslında dünkü kasayı komple bırakıp bugün yüksek betlerde şans denemek istiyordum ama para lazım kardeş. Bayram günü yani var ya. Nasıl bırakayım içeride paramı? Hadi oğlum ya. Hadi ya. Yani kumpir yemeye gideceğiz. Paramız yok ya. Saçmalıyorsun ha. Yapıştır işte. Hayır bir de yani o gün çekimden bir arkadaşımıza üç yüz dolar borç verdik. O da vermiyor kardeşim. Ben anlamıyorum ki. Buradan arkadaşa sesleniyorum. Kardeş üç yüz dolar mı ver ya. Benim üç yüz dolar mı ver ya. Ya yapma ama. La oha lan. Kasa on üç aya düşmüş, bu olmadı ha bak. Artık yani. Fotoğraf gelsin abicim ya. Boku çıktı. Kasayı bitirdik iki dakikada ya. Yapma be. Çok boş geçtik çok. Ne bir ara ödeme ne fotoğraf lan, ne oldu oğlum? Bayram günü bizim iş yapmaya çalışıyorsun sen de. Ha ne oldu yani? Dün verdim, bugün illa geri mi alacaksın? Bir yirmi daha atacağım iki yüzde. Sıçtık batırdık zaten, bari tam batsın. O ne?
As. Her ödemede kıl payı gitti dostlar. Maalesef sıkıntılı durumlar var. yüz elli liraya düştük. Fotoğraf burada da alamazsak bok yedik. Namussuz iki veriyor üç vermiyor. İşte bu ya sonunda. İnşallah ödemede gelir. yedi K'ya kadar düştük. Yani yaklaşık yirmi altı bin lira paramız vardı. Yani yirmi K zarar var ya. Gözünü seveyim sen. Nasıl verecek ki? Bu oyun yirmi K vermez. Şuna baksana, fotoğraf hiç yok. Bekle ki gelsin. Çarpı iki görmeden hayatta ölmez. Bu oyunda çarpı iki asla görmez. Son spinlere kaldı acı. Sağ ol ya. Çok büyük bir nezaket yani, dinamiti patlattın. Ha, süper. Süper süper. üç bin üç yüz. Böyle bırakırsa şaşırmam. Vallahi böyle bırakırsa şaşırmam ya. Ha, bırakmadı hayret. üç lira daha verdi. Etti altı bin üç yüz. Bu kadar. yirmi K nerede? altı bin lira nerede oğlum ya? Ağzına sıçayım. Abi iki yüz lirayla combo yapmaya devam. Ya gelecekmiş gibi yapıyorsun ama. Ya kandırıyorsun beni ha sen. Oh. Geldi gibi oldu ama gelmedi lan. Ay ay. O zaman tekrar yüz elli diyeceğiz. Başka çare yok. Hadi yüz elli bir kere daha gel. Biraz daha yukarı çıkalım şu kasayı. Aha, ödeme attı valla. Hiç yoktan niye kendini kurtardı hacı? Kendini kurtardı en azından. Bakarsın şans eseri bir şey daha verir. Bok verir. iki yüz lira. Tekrar iki yüz. iki yüz.
iki, iki, üç olması lazım ya. iki, iki, üç abi ya. Bu böyle ya. Ama yok, yine iki bak. Oh, ufak bir ödeme. Kendini kurtarmadı. O da sıkıntı hacı. Full iki fotoğrafımız var. Full. Bir yirmi daha deneyeceğim ama. Kafaya koyduk artık ya. Kafaya koyduk ya, iki yüz de girmemiz lazım artık. Ama yine o inat ben inat. Bakalım nerede buluşacağız. Son kez deneyeceğim dostlar. Yapacak bir şey yok. O da inat. Ben de inadım ama yenecek gibi ya namussuz. Aha! Vallahi ben yendim, geldi. Geldi. Sen inadını nasıl böyle kırarlar işte oğlum. Kim inatmış? İlk elde fotoğraf var. Dinamit de var. Hadi beş tane dinamit patlatalım hadi. beş tane. Ağzına sıçayım, iki tane. bin dört yüz lira. Vay senin ben belanı ya. Devam. Son spinleri bekle artık fotoğraf için. dört bin dört yüz. Böyle kalır ha şimdi, altı bin iki yüzü verir bırakır. Sinir olacağım ama bak artık. Vallahi artık gıcık oldum ha. Götüne sok o boş elle gelen fotoğraf. Ağzını... Ya şaka mısın abi sen ya? Hadi lan bir kere daha ver. Hadi babuş. Yok abi deneyeceğim ya. Bir yirmi daha deneyeceğim ya. Nereye giderse gitsin bu saatten sonra hacı. Ödeme yok. Bugün zarar yazmaya yemin etmiş abi, ben sana söyleyeyim. Hmm, son olarak on spin daha deneyeceğim.
Hadi. Ya hadi işte be. yüz elli. Düşmek zorundayız dostum. Düştüm. Etmiyorsun yardımda. Aha. <clears throat> Dostlar bu son şansım olabilir. iki, bir. Ağzına tüküreyim. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor ya. Dediğim gibi abi bugün bu yemin etmiş. Yapacak bir şeyim yok. Dur hadi ya. Ya. Lan ne oldu buna? Cık. Şimdi ha. Allah Allah. Gel abi on spin daha. Al siktir lan. Şaka gibi ya. Evet. Al bunu da. Son paramı da atmış oldum. Maalesef bayramın ikinci günü harçlıksız kaldık dostlar. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olsun. Herkese tekrardan musmutlu bayramlar dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda yani yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.